Sadece bir tane hatıra için fotoğraf çekeceğiz.
Ben fotoğraf falan istemiyorum arkadaşım. Lütfen beni rahat bırak.
Çok güzel olacak, inanın bana.
Oğlum istemeyeyim diyorum ben fotoğraf falan. Lütfen bırak beni.
Güzel bir manzara fotoğrafı olacak.
Tamam, poz vereceğim.
Evet, çok iyi.
Havuz çıkıyor mu?
Evet. üç, iki, bir.
Bu ne? Bakın.
Aman tanrım!
Pislik yapacağım.
Gel gel.
Bakıyorsun öyle yine maruz.
Bu değil. Bu sıradan. İşte bu.
Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler geliyorum oradan.
Kapıyı açamıyorum yarra.
Bakın. Bu salak mı lan amına koyayım?
Ye ye. No no.
A fırlat. Uç.
Bu çocuk biraz geri zekalı galiba. İneğe benziyor.
Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Bakın bu hayvan bir lokma için sabahtan beri burada bekliyor. Ama kimse buna vermiyor. Ama biz Müslümanız elhamdülillah. Rızkımızı paylaşacağız ki Allah bize merhamet etsin. Al bismillah.
Bismillah, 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 bismillah.
Ye ye. Boğazıda kalsın.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah.
Neredesin sen tuvalet sıçanı?
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar.
Mastika mastika.
La burada ne oluyor?
Kalksana ulan babamın koltuğundan. Kalksana ulan babamın koltuğundan.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Gelme, biz burada yokuz.
Tamam tamam, İnandım inandım tamam.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin, neredesin?
Bana yaklaşma.
Allah ekber. Abi ya.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Gel buraya, gel buraya, gel, gel.
Lan yirmi gidiyorum.
Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya?
Lan kapat çeneni, amını siktiğimi ne çalıyor orada lan? Hayvan oğlu hayvanı seni.
No, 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 no.
No,
Sexy body. Where you move. Sexy body. Where
Start to see. Honey, I'm a perfect ten.